Tabanımı ileri itiyorum, bunu yukarı alıyorum. Şimdi ne oldu?
Şimdi bambaşka oldu.
Hiçbir şey yapamıyorsun değil mi? Çaresiz kaldım. Az önce hiçbir ben sana yapamıyordum.
Bambaşka oldu aynen.
Şimdi Aslan abi yok etmek üzere. Oğuzhan'ı getirdiler. Rotasyon Aslan abi kaybettiğin için yavaş yavaş dönecek. Yavaş yavaş maçı senden alacak. 3-5 tane daha bastım ona döndürüyor. Gitmeye başladı.
Bir oldu.
2'de kaldın abi. <laughs> Tipine tükürdüğümün seni. Gel buraya. Gel. Şimdi Çelik'in mazisi Aslan abi göre çok fazla. Durumu da çok iyi. Gizli gizli bilek güreşi yaparken yakaladım. Tek çözümün orası olduğunu anlayan olsan <laughs> orada başlamaya çalışıyor.
Sen hop hop. <laughs>
Sen bayağı profesyonelsin ya.
Tabii tabii biz yapıyoruz ya.
Abi yapıyorlar. İyiler yani.
Bayağı profesyonelsin.
Sert de abi. Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi Balıkesir'deyiz. Burada çok güzel bir ortam var. Çiftliğe geldik. Şöyle bir yerdeyiz. İçeride de bilek güreşi masası var. Şöyle bir döndüreyim burada başınız dönmesin ama. Aslan abi orada beraber geldik. Kapıdaki Çelik diye bir arkadaş var. İçeri girmiş. Sağ olsun o davet etti bizi. Böyle geldik ortam. Bilek güreşi maçı yapacağız inşallah. Balıkesir'de kendi ekiplerinde 4 tane arkadaş varmış. Bu işi yapan ve yarışmaya kısmetse girmeyi düşünüyorlar. Çelik bir 90 kilo civarında ve bayağı güçlü anlattıklarına kadar. Bayağı bayağı güçlü bir arkadaş ve 8 sene önce başlamış bu işe. Tabi arada bir 3-4 sene ara vermiş. Şimdi yeniden bir daha başladılar. Türkiye'ye girme planları var. Bakalım burada işte bir teknik taktik konuşacağız. Bir de bir deneyeceğim yani ne kadar iyiler, ne durumdalar. Yenebilir de hep aynı şeyi söylüyorum ama yenebilir de, yenilebiliriz de bizim derdimiz burada yenme yenilme değil hiçbir zaman. Bir gücünü bakalım deneyeceğiz ne durumda. Gereken arkadaşlar tabii ki inşallah gelecekler. Şimdi yavaş yavaş içeri geçiyorum. Masamız var. Bu biraz yüksek ama. Yani normalden bayağı yüksek. Diğerini de yapacağız inşallah. Aslan abi ısınmanın öncesinde başladı şınav çekmeye. En az 80 tane bekliyorum şu anda. 80-85 tane çekersin abi. Abi bence çok yorma kendini. <laughs> 5 demiştin. <laughs> Ben 80 deyince baktım bak çekmeye başladım. Kim gelirse gelsin dedi. Çelik onu bekliyor şu an. Şu an bu maç olacak herhalde burada. Sert bir maç olacak. <laughs> Arkadaşları bekliyoruz. Gelecekler inşallah, antrenmana başlayacağız. Ben biraz ısıttım. İyi hissediyorum kendimi. Sadece hissettiğimde kalabilirim de. Ama hemen bana bakıyorsun. Bak kolum çıktı. <laughs> Bir daha yapayım ben.
Oo, çok güzel. Oo.
Bir dakika yavaş yavaş bırak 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 bırak. Burama kadar saplandı çünkü. Benim biraz şey yapayım.
Aynen benim de bir çıtırladı zaten.
Çok şeye giriyorsun ama ters giriyorsun ve bana açını bırakıyorsun, haberin olsun.
He.
Yani giderken bana aslında bırakıyorsun sen maçı.
Allah Allah.
Göstereceğim sana şeyini.
Bravo.
Niye öyle bıraktığını göstereceğim.
Tamam. Çok güzel.
Bir daha yeniden sen aynısını yap bana istersen.
Tamam.
Ben sana devam edeceğim. Başla.
Oh, çok iyi.
Bıraktığın yere sana söyleyeceğim.
Aynen. Direkt rotasyon dönüyor gidiyor.
Bak buraya geldin. Kendini aşağı kadar kilitlemen için zamana ihtiyacım var.
Evet.
Ben yukarıdan buraya girersem maçı bana direkt bırakıyorsun.
Evet.
Ben sana hep bunu yapabilirim. Hiçbir kıymetimiz olmaz.
Evet. Nasıl şey yapayım biraz böyle?
Kilit at kendine. Kilit at kendine. Şimdi sen buraya girerken bak şimdi ben sana yapacağım.
Tamam.
Basınca gireceğim, benim burama odaklan sen.
Tamam.
Bak başladık. Rotasyonun farkında mısın? Dönmüyor. Kilitledim.
Aynen.
Evet. Çok iyi.
Yani ben buraya sana vermediğim için bak. Bir de vereyim sana.
Ver abi.
Başladık bak verdim. Sen böyle atıyorsun.
Ha, evet doğru.
Ne kadar fark etti farkında mısın? Bak gitti.
Zaten direkt fark etti.
Bu kilidin olmadan iyi basınççı olamazsın.
Bunu nasıl yapabilirim?
Rotasyon kilidini oturtman gerekiyor. Bak antrenman yaparken iki elle böyle antrenman yaptın ama buran boş.
Hı hı. Evet.
Buran sert.
Aynen.
Ben seni gerdirip yana basmıyorum ki bak şu an sertleşti.
Tabii.
Senin buranın da güçlü olması gerekiyor. Sen buraya çalışıyor musun?
Ya buraya çalışmıyorum. Buradan çalışıyorum.
Bir tane bisiklet lastiği alıp şu kolundan çevirip buradan bunu çektir. Ya da şuraya tak.
Ha.
Kendi buraya doğru böyle gerdir.
Hı hı.
Aynı anda rakibi buraya sıkı tut. Biz bunu yapıyoruz mesela çok fazla.
Evet.
Yap bir daha şimdi.
Tamam.
Bak şimdi başla.
Çok iyi. Çok iyisin abi. Bravo.
Ya değil de şu anda çok iyi bir şey.
Ama bak çok da doğru çünkü sana o açıya girdikten sonra kendim hissediyorum o dağılmayı zaten. Kendi kendimi dağıtıyorum yani.
Ha işte aynen. Sen kendi dağıtıyorsun.
Yaparken kendi kendime.
O bizim için güzel bir şey değil.
Aynen. Değil.
Bir dakika bunu az dinlendireyim. Çok bakmaya başladım.
Tamam. Tamam.
Durursan devam ederiz antrenman. Güzel çıkar. Yapıyorum. Bir kere bana vere vere yapıyorsun gene.
Yani sana bırakıyorum.
Bak insanları güçle yenersin ancak. Şimdi yap bir tanesini. Ne kadar rahat döndü farkında mısın?
Evet.
Güç bile vermem gerekmedi. Soktum. Kapandım üstüne.
Çevirdim.
Başka bir şey yapmadım.
Aynen.
O yüzden ne yapacaksın? Bunu biraz gergin tut. Şu kanını az daha gergin tut. Şu an bak buran doldu artık bak. Her şeyi sen de farkında mısın?
Doğru.
Bu sefer buradan yürüyeceğim. Mantık yürütüyorum şimdi.
Tamam. Tamam.
Bu sefer buradan yapacağım.
Aynen.
Ama ne oldu? Buranı doldurup bir açıyı kaybettim.
Evet.
Şunu vereceğim. İzin ver bana. Kapat yerini.
Hı hı.
Buranı ileri doğru it. Şöyle yükle yukarı doğru. Bak bir yapayım. Bak şimdi bir yerine yapıştım.
Tamam. Tamam.
Şimdi bak insanlar çoğunlukla şunu yapar.
Hı hı.
Kendi doğru böyle gerdirir.
Evet.
Şimdi yap sıkı tut mesela. Gerdirdim. Elim taşıyorsa şu an bende maç.
Evet.
Ve sen çaresiz kalacaksın. Teknik konuşuyorsun.
Evet, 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 evet.
Çekeceksin, gerdireceksin, sıkıntı yaşayacaksın bak.
Hı hı.
Peki ben şimdi yapayım sana. Sen normal sabit bekle böyle.
Tamam.
Bak gerdirdim.
Evet, aynen.
Dağılıyorum. Koydum elimi.
Tamam.
Tabanımı ileri itiyorum, bunu yukarı alıyorum. Şimdi ne oldu?
Şimdi bambaşka oldu.
Hiçbir şey yapamıyorsun değil mi? Çaresiz kaldık. Az önce hiçbir ben sana yapamıyordum.
Bambaşka oldu aynen.
Şimdi Aslan abi yok etmek üzere Oğuzhan'ı getirdiler. Şimdi bu ekip burada uzun zamandır zaten çalışıyor. Bir 8 senedir yapıyor. Uzun süre ara vermişler. 4 yıl kadar. Bir de 3 ay boyunca yeni başladınız değil mi? Ama eller kütük. Daha seni görmedim. Aslan abinin belli yerleri iyidir. Güvendiğim yerlerdir. Diğer yerleri kötüdür. <laughs> Onları söylemeyeyim de. Bakalım ne olacak şimdi merak etme. Yani yıpratmayayım, derdimiz o değil. Eksikleri görmek derdimiz. Sert mi abi eli? Bir şeklin bozuldu abi diyecektim de. Yavaşça yapabilirsiniz. Ama aslında bir şey değil mi? Elinin belli yerleri hep dağıldı abi. Sert sert belli. Elini bükmen lazım olsan. Yani elini kontrol etmen gerekiyor. Hiç sıfır kontrol var sende. Bir yerine anladığın kadar çok güveniyorsun. Orada gitmeye çalışıyorsun. Araya bir şeyler eklemen gerekecek. Güzel, çok güzel kontrollü antrenman.
Şu an yakalandın Aslan abi. Yok yakalandın. Bu maçı hayatta da şey olmazsın. Başta gidecektin abi. O iş, ha. O iş baştaydı abi. Kendini gösteriyor. Yani güzel kontrolü çok güzel gidiyorsun. Zamanla bozuluyor diyelim daha doğru olur. Solda senden daha iyi abi. Az geri çek abi bükerek. Aslan abi çünkü alacak seni. Ha, geri geri. Bükerek geri ki daha çok onu dışarı at abi. Sadece sizin adama taktik vermeyeceğiz. Bizimkine de vereyim. Şimdi başlıyoruz yavaşça. Gelmemesi de önemli değil. O şekilde güçleneceksin. Başlıyoruz. Rotasyon kilidini bozma. Abi geliyor mu rotasyon şu an? Bu sefer ne oldu? Geri çekti seni sadece. Rotasyon kilidini bozarak yapmadı bu sefer.
Evet, düz bastı.
Aynen. Şimdi yapın antrenman. Eksik görürsek sonra zamanla konuşuruz yine. Abi yakalanmaya başladın. Az kaldı. Of. Ah be.
Birazdan dönebilse o oradan.
Giremedi, giremedi.
Giremedi.
Giremedi. İşte bak.
Atla bakalım olsan abi içeri doğru şöyle biraz hafif.
Bak bazen ne kadar güçlü olduğunun önemi yok. İstediğin yere alman gerekiyor. İstediğin yere alamayınca asıl sıkıntıyı yaşıyoruz zaten.
Aynen.
Adam dünyanın en güçlü basınçısı ama basıncı alamıyor. El çalışmıyor. Ne yapacak? Bu arada benim elim şu an bükmüyor farkındaysan. Yavaş yavaş bükmeye başlayacak. O zaman daha iyi antrenman veririm. Çünkü hissediyorum hala var bir şey burada. Bükemiyorum hiç. Şimdi ben senin burana saldıran bir adamım değil mi? Bir saattir saldırmaya çalışıyorum.
Hı hı. Evet.
Senin buran dönmediğini düşünelim.
Hı hı.
Girdim, yakaladım beni burada bak.
Aynen.
Ben gidebilecek güçteyim diye düşün ama kilidini aşamıyorum.
Hı hı.
Aynı anda beni içeri büktüğün zaman ne oldu bak? Buramı da kontrol ettim. En zayıf halka serçe parmak, alt tendon ve rotasyon gitti.
Şimdi bu. Aynen. Yani ikisi de kontrollü bir biçimde hem burayı salmadan burayı da kaçırmadan bunu şey yapmamız lazım.
Aynen. Aynen. Ama bitti. Bu kadar basit.
Kollamamız lazım. Bu açı antrenmanı.
Mantığı.
İyi.
Abi bunu mükemmel şekilde hani yapın.
Bunu hafıza yaptım.
Senden güçlü veya zayıf olması önemli değil.
Evet evet.
Hissiyat önemli.
Bu gerçekten farklıymış ama bizim yaptığımız gibi değil yani. Bizim biraz şey kalıyor.
Şimdi sen beni yenmeye çalışıyorsun.
Ezber kalıyor.
Ben kontrol etmeye çalışıyorum. Aman. Uf. Uf. Acıyan yer patladı da. Hafiften hareket etmeye çalışacağım. Çok kontrollü şekilde. Bak şu an gelmiyorsun ya bak ne yapacağım? Spinasyonu kontrol etmeye başladım. Geldim.
Çok güzel be.
Eğer çekmeye devam etseydim sen devam etmeye gidecektin.
Bunu bilerek yapmak çok güzel bir şey yani. Bunu bilen biriyle.
Sen devam edecektin. Spinasyonu kapanınca ne oldu?
<coughs>
Senin gittiğin yeri üstüne kapandı.
Evet.
Sen bak böyle kilitledin basıyor ya adam.
Hı hı.
E şimdi ver göstereyim mantığını. Düşür bileğini.
Tamam abi. Hı hı.
Düşür düşür bana ver.
Hı hı.
Bak basıyorum basıyorum ben burada bir şekilde sana açılacağım.
Hı hı. Evet.
Sen çünkü dönmüşsün. Bu tarafa çapraz duruyorsun.
Hı hı.
Bak ben gidiyorum bak ne yapıyorum şimdi. Sıkı tut kendini. Bir hiç bükme.
Tamam.
Böyle.
Hı hı.
Bak gidemiyorum.
Hı hı. Hemen direkt bu açıdan
Her şeyi bana verdim. Spinasyonu kat. Kapan üstüne.
dağıt.
Şimdi aynısını başla.
Çok iyi.
Ufak gideyim. Tamam.
Aynen git git git.
Gidebiliyorsam gideyim.
Ben şimdi dıştan tutmaya çalışacağım abi seni.
Tamam.
Tutabildiğim gibi tutabildiğim kadar. Aa, çok iyi. Biraz daha dalayım şöyle.
Tamam.
Aa, çok iyi. Bir daha.
Defans maçını da çalıştım bu şekilde.
Aynen. Oh. Bir daha. Oh. Hiç tutamıyorum.
Aynen aynen. Son. Ha, biraz sonra kaçacaktın. Sen direkt güçlü bükmeye çalıştın.
Aynen.
Tamam güzel. Ufak ufak böyle maksimum güç deneyelim.
Çok güzel. Aynen.
Rotasyon aslanı kaybettiğin için yavaş yavaş dönecek. Yavaş yavaş maçı senden alacak. 3-5 tane daha bastım ona döndürüyor. Gitmeye başladı.
Bir oldu. İki de geldi.
2'de kaldın abi. <laughs> 5 dedim abi.
<laughs> Ömer abi bu kadar da söylenmez ya.
Bitirdin işi abi.
<laughs>
Gözüküyor, ne yapayım?
Bir daha.
Yani senin ne oluyor? Olsan oraya alma gücün olması gerekiyor.
Evet abi.
Güç değil. Sadece güç değil. Yetenekle güç. Kolun çok kuvvetli, alma yeteneği diyelim ona.
Evet.
Çünkü çalış. Aynen. Ve şu. Bükerek.
Bükerek.
Sen dolanıyorsun sadece ve hep onda geçiyor maç. Başlayalım.
Bu şimdi basınç mı yapmış oluyor?
Basıncayı dolanmaya çalışıyor abi senin.
Ben de çekmeye çalışıyorum.
Sen biraz yanla gidiyorsun sanki. Sonra çekiyorsun abi gibi. Şu an seni çevirecek abi. Büküp rotasyonda kilitlersin abi, bir şey yapamaz. Aynen. Elini bükmeye devam et abi. Bükmezsen gidecek. Aynen. Sen az önce kaybetmenin tek sebebi abi elini bırakman. İçeri doğru daha girmesini sağlıyorsun.
Şeyimi bıraktım.
Aynen, elini bırakma olsan aslında yavaş yavaş dönüyordu. Aynen aynen. Şimdi hiç taviz vermiyor ki yerim miyim diye sana. <laughs> Biraz taviz verse gidecek çünkü.
Ya ben de biliyorum, aldı mı gidiyor çünkü.
Evet.
Aldı mı gidiyor.
Güçlü o.
Bırak.
Aslan abi de çelik atıyor. <laughs> Beklemiyordun değil mi Aslan abi?
<laughs> Aslan abi niye kullanıyorsun?
Tutamıyorum ki, güçlüsün.
Haydi Aslan abi.
Güçlü adamlar tutamıyor. Sen çok çekiyorsun. İnme. Dur bakayım nasıl bir şey yapmam lazım onu düşün.
Parmak ucu abi. Parmağın ucundan ön bileğin yok abi. Sen avucuna kalıyorsun.
Fazla bana.
Ön bileğinle parmak ucundan. Sağ deneyin abi.
Bir sağ deneyelim.
Sağ daha fazla, onu söyleyeyim de. <laughs> Güzel bir sürpriz olsun abi. Şimdi çeliğin mazisi Aslan abi göre çok fazla. Durumu da çok iyi.
Rotasyonumu döndürmüyor mu?
Evet.
Sert abi, sert. Yok sert.
Fazla.
Burada Herkül herkesi parçalıyormuş, ısırıyor, bitiriyor, mahvediyormuş.
Mişo nerede? Şu çıkartsanıza şeyden. Mişo da gelsin.
Abi bir tane daha var. Gel, gel. Sen buraya gelebiliyor musun bu? Senin ağzını burnunu dağıtırım lan. Gizli gizli bilek güreşi yaparken yakaladım. Aslan abi bunları atacağım biliyorsun değil mi? <laughs> Çok az daha düz başlayın isterseniz. Düz başlayın biraz daha.
Abi adam eklemleri çok fazla.
Oh. Hemen bak hiç bükmüyorsun, sıfır.
Aynen. Side pressure diyoruz.
Kontrol. Bilek güreşi kontrol. O bile kontrol. Hafiften şu kadar dokunacaksın, sonra basmaya başlayacaksın.
Tabii.
Bütün olay eline odaklan. Sadece eline odaklan. Gizli gizli çekiyormuş gibi yapayım. Bak eline odaklanınca bir şeyler nasıl değişiyor hemen. Tek odağın el.
Benim yeğen gibi. Benim yeğen de benim buraya aldı bu tamam.
Ha çok giriyor daha böyle. Aynen. Tipine tükürdüğümün seni. Gel buraya. Gel. Gel. Gel sana ben. Gel. Gel. O kıskanıyor mu? Var mı böyle huyları? Böyle bir şey hayatımda görmedim ya.
Ne yapalım?
Eşek kadar olmuşsun, kıskanıyorsun onu. Ortam felaket sıcak. Şöyle bir gölgeye geçtik. Ama ekip sağlam. Balıkesir'de. Abi rotasyonu yavaş yavaş kaybetmeye başladın gene.
Bunu rotasyonumu oturtamıyorum ya. Şunda daha güzel oturuyor.
Abi basıp sırtla yuvarlayacaksın biraz. Hafiften içi. Abi şöyle bir daha yapsana abi. Büküyorsun ya. Bükten sonra şunu içeri doğru sokmaya çalış abi. Yani sadece böyle çekmek değildir rotasyon. İçeri doğru sok bunu. <laughs> Yok amacımız o zaten. Oradan çünkü yaslanıyor bir yandan abi o. Büküp onu takarsan oradan hareket edemeyebilir. Tek çözümün orası olduğunu anlayan olsan <laughs> orada başlamaya çalışıyor. Oo. Bak aynen abi. Rotasyonu şimdi ittir abi. Rotasyon. Bana bak abi. Şuranı şöyle altından az bir şey.
Burayı ittiremiyorum işte, adam bırakmıyor.
Oraya ittirdiğinde böyle kalacak o çünkü. Anında.
Bırakmıyor adam.
Bak bir taktik. El el abi sırt. Şu rotasyonu tak abi. Hafiften yuvarla rotasyonunu. Kendi kaldıraç ki. Bana bak abi şöyle. Yukarı doğru şey yaparak. Senin ayarın çok bozuk abi burada. <laughs> Onu yavaş yavaş oturacak.
Dağılıyorum ya.
Aynen. Aynen. Hakem gelsin bize o zaman be.
Hakem Gökmen.
Şimdi komutlu atacağız. Kollar iyice ısındı. Tabii benim inşallah iyice ısındı. İlk defa komut atacağız ya.
İnşallah. Sen çekim sen yap abi hakemi. Ben ne varsa verebilirim.
Tamam sen saldır.
Değil mi?
Yenersen 5000 kere yen. Önemli değil.
Hazır. Sen.
Ben hızlı gitmeye çalışayım mı yoksa?
Abi sen de istediğin, dilediğimiz gibi maç atıyoruz şu an.
Sağ ol.
Tamam, şu an serbest. Ready.
Aman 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 abi.
Oo, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok.
Ama önce sen çıktığın için ben otomatik çıktım. Elimde olan bir şey değil.
Aynen. Çok iyi. Çok iyi.
Hazır.
Bir de bak senin söylemediğim bir şey yapacağım sana.
Sen. Sen. Sen.
İçeride sıkıştırdım seni, farkındasın.
Hazır. Ready.
Abi go de bari.
Ready'de.
Go'ya gerek yok ya.
<laughs> Ama
Yok, herkes ready'de gidiyor zaten.
<laughs> Ready'de.
ha şey genel öyle mantık var ya abi, tamam.
<laughs> Maçlarda.
Herkes ready'de gidiyor.
Sen direkt go de ki ya biz git çıkış yapalım.
Direkt go diyor.
Ha.
Ben de şöyle bir kasayım bakayım kendimi.
Sen şeyi aslında işin dalgasını şey yaptın abi. Hani herkes böyle ready diyor, go demeden çıkıyor ya.
Aynen.
Çok güzel bir yerde yakaladın abi.
Herkes ready'de gidiyor aslında yani.
Biz de
Bu
Go'yu demeye gerek yok.
ready derken zaten son Y'de.
bir arkadaşlar sosyal mesajdı aslında.
<laughs>
<laughs> Ready de çıkıp duruyorsunuz.
Herkes ready'de gidiyor abi.
Şöyle bir elimin içini koyayım bakayım.
O zaman direkt go diyeyim. Send, send.
Sen.
Go.
Oo, çok iyi. Bravo. Yo yo, acımıyor acımıyor.
Acımıyor, bir şey yok. Tamam.
Acısı zaten dururum abi.
Hazır. Sen.
Hop hop. <laughs>
Sen.
Ben sen derken daha geldi sandım.
Yok, hazır hazır. Sen. Go.
Aa, çok iyi. Bravo. Bu bana iyi geliyor abi.
Bir daha.
Yani ben komut alıyorum, biraz alışkanlık yaratıyor.
Tamam. Şu şey gibi Hasan'a da iyi geliyordu böyle. Hani sen diyor ya bana böyle böyle yaptığım bir tane var diyor, onu yapalım diyor bana.
Tamam, hangi?
<laughs> Hasan abi diyordu.
Hasan nasıl?
Sürekli. Ya darbe görüyor kol, iyi oluyor.
Tamam yani acımıyorsa. Benim de biraz ısındı kolum, rahatladı biraz.
Acımıyor acımıyor.
Sana biraz farklı yapacağım.
Ben şunu biraz daha sağ alsak Aslan abi çok sıkıştırıyor gibi geliyor bana.
Nasıl istiyorsan.
Heh. Ben de rahat atılayım öne doğru.
Dönün hafif, dön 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 dön. Parmaklar açık, tamam. Go.
Kolum çıkmış olabilir.
Aynen. Hiç problem değil.
Sana göre gitmeye çalıştım.
Tamam. Tamam abi, sıkıntı yok.
Sen bayağı profesyonelsin ya.
Tabii tabii biz yapıyoruz ya.
Abi yapıyorlar, iyiler yani.
Bayağı profesyonelsin.
Sert de abi.
Güçlü, o yüzden dönmüyor. Ben normalde şuramı herkeste döndürüyorum.
Nasıl yani Bilal abi?
Abi onu ben bile döndüremiyorum Aslan abi.
Şuramı var ya,
O kısmı.
rotasyonumu herkese döndürüyorum. Bu adamda bir
Ömer
Bak bir teknik olarak
anormallik var.
abi denen sonra Ömer abi.
geçeyim.
Böyle gidip buradan da dönmüyor işte bak.
Ama sen çekiyorsun abi.
Ya nasıl yapacağım?
Rotasyon takacaksın abi.
Döndükten sonra açacaksın.
Abi bas buraya abi. Bak şimdi bas abi buraya. Bük buraya abi. Sıkı dur.
Tamam.
Burayı hiç bırakma abi. Sıkı dur. Ez ez abi, ez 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 ez. Rotasyonu şuradan basla.
İşte döndüremiyorum abi.
O zaman yetmiyor abi demek ki.
Oraya yetmiyor, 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 yetmiyor.
Yetmiyor demek ki. Çünkü sen biraz da gene hep burayı hissediyorum ben sende abi. Böyle biraz daha taban takılması gerekiyor ama yetmeyebilir de abi.
Yok yok. Yetmiyor.
Orası güçlüdür, yetmeyebilir. Oo <laughs> yapamam dedi ama büyük sürpriz yaptı. Abi elin güçlü, bak elinin gücü kolunda olsaydı abi açardı seni.
Tabii.
Elin çünkü taşıyor. Bir de biraz sanki Hasan abi dönük başlıyorsun.
Tamam.
Bizde hile olmaz. Hak haktır. Yok geri geri yan değil. Burayı ya baskılayacaksın, biraz daha geri yapman lazım ezerek. Aslan abi az kalsın yeniyordu. Ben bunu Photoshop'la yendiririm.
Abi çok iyi olur.
Diyecektin abi. Bükersen tabii gitmez. <laughs>
İşte şeyde dönemiyorsun.
Oğuzhan'da mı?
O zaman döndürmüyor.
Oğuzhan bu. Yine hepsini göstereceğim. <laughs> Hep isimleri hepsini göstereceğim. Aslan abi Oğuzhan da dönemiyor.
Oğuzhan döndürmüyor bizi.
Bir daha yeniden. Aslan abi Oğuzhan da dönemiyor. Pes etmiyor ya böyle bir şey yok.
<laughs> Haydi.
Eğer bileğin böyle olmasaydı giderdin. Şimdi bak ne yapacağım. Rotasyonum bomboş şu anda. İçeriden girdim çapraz.
Aynen, aynen.
Bütün beden anda takla oldu farkındaysan.
Biz var ya çok ezber yapıyoruz bu işi.
Ben de ezber yapıyorum da 26 senedir.
Ya aslında benim o açıyı vermemem.
<laughs> Eyvallah. Aslan abi bütün işi bozdun gene.